Ben 1974 yılında imza attım Galatasaray'a. Bir tane mukaveleye bakmadım. Şimdi Galatasaray benim için bir tercih veya bir seçenek değildir. Hiçbir zaman da olmadı hayatımda. Bunun böyle bilinmesi gerekir. Çünkü bana gel dediler, geldim. Çalış dediler, çalıştım. Koş dediler, koştum. Git dedikleri zaman da direnirim, merak etmeyin. Kolay değil.
Nerede olursam olayım, ben buyum. Hislerimi belli ederim. Sevincimi de, üzüntümü de, sinirimi de, sakinliğimi de. Bundan dolayı eğer ceza yiyeceksem devam. Ben buyum. Yalandan, dolandan kalamam öyle. Neyse odur, söylüyorum ben. Bir şey yapmadım, atıldım. Atıldıktan sonra her şeyi yaptım. Evet. Onun yakışıp yakışmayacağını da ben bilirim. Çünkü ben kendime yakışanı yaparım. Eğer ben ona kötü söz söyleyip atılmışsam her türlü cezaya razıyım. Oradan sonra evet söyledim. Söyledim evet. Hepsine söyledim.
Birikimin dışa vurma.
Evet, birikimin dışarı vurması, dışarısı, içerisi hepsi. Yani prestij kaybettiren, itibarsızlaştırmayı ön plana alan bir gizli bir iş var. Bir gündem var. Sadece bu değil, başka şey de var. Eskiden daha fazla hırslıyım şu anda. Eskisinden daha fazla. Eğer Fatih